Samet Bey buyursunlar. Ofisimiz burası. Bilalgiller Yatırım A Ş'ye hoş geldiniz.
Beni işe aldığınız için çok teşekkürler İsmail Bey. Bilalgiller Yatırım A Ş için elimden gelen her şeyi yapacağımdan emin olabilirsiniz.
Güzel. Zaten aksi düşünülemez. Zira biz sektörün öncüsü Bilalgiller Yatırım A Ş çalışanları olarak işimize ve patronumuza büyük bir sevgiyle bağlıyız. Misal ben Bilalgiller Yatırım A Ş için gerekirse her şeyimi veririm.
Evet.
Ah, işte ekip arkadaşlarım da geldiler. Arkadaşlar tanıştırayım. Yeni iş arkadaşımız Samet Bey.
Bilalgiller ailesine hoş geldiniz. Bilalgiller ailesinin bir ferdi olmaya hoş geldiniz.
Bilalgiller ailesinin bir ferdi olmakla kalmayıp bir Bilalgil olmaya hoş geldiniz.
Çok sağ olun arkadaşlar. Sizin kadar profesyonel ve ciddi arkadaşlarla olmaktan çok mutluyum. E bu arada ben sizin isimleri öğrenemedim. Siz kimsiniz?
Biz kim miyiz? Arkadaşlar?
Ne oluyor ya?
Biz kimiz?
Bilalgiller Yatırım A Ş, Bilalgiller Yatırım A Ş, aha A Ş sizinle.
Sektörde,
Sektörde, sektörde bir numara.
Evet. Bu neydi?
Sektörün öncüsü şirketimizin ufak bir motivasyon çalışması.
E, pa- pardon, anlamak için soruyorum. Şimdi siz motive mi oldunuz?
Evet. Ne o Samet Bey? Yadırgadınız mı? Bizim burada üç yıllık köklü bir şirket olan Bilalgiller Yatırım A Ş için yaptığımız sevgi ve minnet gösterisi garibinize mi gitti? Garibine gittiyse derhal çık git buradan.
Şşş! İbrahim sakin ol. O daha yeni. Zamanla alışacak. Yoksa eminim o da Bilalgiller Yatırım A Ş için her şeyi yapar.
Evet.
Ee Samet Bey, siz hangi odada kalacaktınız acaba?
Ha yok, benim odam yok. E, şu masadayım.
Onu sormadı. Akşam hangi odada kalacaksınız?
Yatak odasında çoğu insan gibi. Siz banyoda mı kalıyorsunuz?
Ne yani? Akşam siz eve mi dönmeyi düşünüyorsunuz? Biz hepimiz şirkette kalırız.
Nasıl ya? Eve gitmiyor musunuz siz?
Ne münasebet. Bilalgiller Yatırım A Ş bizim yuvamız. Biz geceleri de burada kalırız. Misal bakın. Şu gördüğünüz şey benim yatağım.
Oh ne de rahat yatağım. Üstümü de örteyim şöyle.
Ee, mesela bu da banyo.
Sıcak su var, soğuk su var. E bu da küveti. İbrahim küveti doldurmaya bayılır.
Akşam olsa da girsem. Sen de girmek istersin değil mi Samet? İstemiyorsun. İstemiyorsun. Git kardeşim buradan. Git git git.
Sakin ol İbrahim. Samet küvete girmek için her şeyi yapar. Değil mi Samet?
Evet yaparım yaparım. Çıldırıyorum şu an küvete girmek için. Allah'ım nereye düştük biz ya? Kim bunlar arkadaş?
Biz kim miyiz? Arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır ya.
Biz kimiz?
Bilalgiller Yatırım A Ş. Bilalgiller Yatırım A Ş. Aha A Ş sizinle.
Sektörde, sektörde, sektörde.
Bir numara. Pardon. Siz deli misiniz?
Hayır değiliz. Peki bu durumda biz kimiz?
Hayır dur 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 dur. Dur ne olursun hayır hayır lütfen lütfen.
Arkadaşlar sekreterim mesaj atmış. Bilal Bey tuvalete çıkacağım.
Ya arkadaşlar niye bu kadar sevindiniz? Ay yazık. Kabızlık mı çekiyordu?
Hayır şapşal.
Tuvalet koridorun öteki ucunda. Yani buradan geçecek.
Bilal Bey. Bilal Bey şuraya bir Bilal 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 Bey ne olur Bilal Bey.
Arkadaşlar.
Sus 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 sus.
Kolay gelsin.
Duydun mu? Bana bakarak kolay gelsin dedi.
Bana bakarak hem kolay gelsin dedi hem de imza attı.
O ne ki? Bana bakarak hem kolay gelsin dedi, hem imza attı, hem de kaşe bastı ya.
Bana bakarak hem kolay gelsin dedi, hem kaşı attı, hem imza attı, hem de kafasını salladı.
Ha geliyor geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar.
Sus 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 sus.
İyi çalışmalar.
E Bilal Bey şuraya ben hemen bir imza alabilir miyim?
Burcu Hanım lütfen yolumdan çekilin. Sizi arayacak hiç vaktim yok.
Adımı biliyor. Adımı biliyor. Adımı biliyor. Adı, adı.
Aa bayıldı.
Keşke benim de adım Burcu olsaydı.
Benim göbek adım Burcu zaten.
Ya yok artık.
Ya saçmalama ya.
Ya Ya arkadaşlar bir susun.
Ya ne alaka?
Lütfen ama ya. Tamam. İşinizi ve patronunuzu seviyorsunuz ama bu kadar da fazla ya, fazla. Koskocaman insanlarsınız. Şu an şirkete bir müşteri gelse, şu halinizi görse, ne bu rezillik? Siz kimsiniz dese.
Biz kim miyiz?
Sormasaydım keşke ya.
Biz kimiz?
Bilalgiller Yatırım A Ş, Bilalgiller Yatırım A Ş,
A Ş sizinle. Sektörde, sektörde, sektörde bir
numara. Allah da sizi bildiği gibi yapsın.
Arkadaşlar saat bir olmuş. Toplantı saati.
Aa ne güzel ya. Bak gördünüz mü? Şirketi ve patronu övmek dışında şirkete faydalı olmanın yolu varmış. Evet İsmail Bey, nedir toplantının konusu?
Bilalgiller Yatırım A Ş'yi ne kadar seviyoruz.
Hadi buyur.
Bu hafta Bilalgiller için ne yaptınız? Mesela ben Bilalgiller Yatırım A Ş'yi o kadar çok seviyorum ki çocuğuma Bilalgiller A Ş adını verdim.
Yok artık.
O da bir şey mi? Ben sırf eşimin adı Bilalgiller değil diye eşimden ayrıldım.
Oldu. Daha neler?
O da bir şey mi? Bakın ben Bilalgiller Yatırım A Ş için ne yaptım?
Çok merak ediyorum. Ne yaptın?
Sektörün öncüsü şirketimizin adını kalbime yazdım. Bak ne yazıyor? Only Bilalgiller Yatırım A Ş can judge me.
Ya arkadaşım, sen nasıl bir iş için dövme yaptırırsın? Böyle kalıcı bir şey yaptırmaya değer mi?
Değer!
Bağırma!
Asıl ben Bilalgiller Yatırım A Ş'yi o kadar çok seviyorum ki gecelerce uyumadım ve sevgimi anlatan bu şiiri yazdım. Şiirimin adı Bilalgiller Yatırım A Ş K.
Çok şaşırdım.
O zaman okumaya başlıyorum. Sen ne güzelsin Bilalgiller. Bana dinçlik, sağlık verirsin. Adeta bir turunçgiller. Senden başka kimseyle yaşayamam. Bana kapı bile açmaz amcamgiller. Ee, ne oldu, beğenmediniz mi?
Yani aslında olmuş gibi.
Yok yok beğenmediniz. Ben bu şirkete layık olamadım. Polis arıyorum, beni gelip buradan al.
Aa, arıyor.
Alo, ben az önce çok kötü bir şey yaptım. Bilalgiller Yatırım A Ş'ye hakaret ettim. Gelin beni buradan alın.
Aa, polis aradı. Hemen de geldiler.
Gidiyor. Kadın gidiyor. Gitti. Kadını tutukladılar. Kadını tutukladılar diyorum. Ee, siz hiç tepki vermiyorsunuz.
Ne var bunda ya? Hak etti bence.
Evet ya, o nasıl şiir öyle?
Redifi yok bir kere, redifi.
Ya arkadaşım, kadını diyorum. Tutukladılar diyorum. Ne redifi redifi?
Dikkat et ya. Samet Bey, kendinize gelin. Yeter, bunu hak etti. Anladın mı? Hak etti. İşini yeteri kadar sevmedi ve tutuklandı. Anladın mı?
Ha iyi o zaman ya. Ya siz ne çeşit insanlarsınız? Kartuş mu içiyorsunuz siz?
Alo? Alo tabii gönderin. Arkadaşlar daha önemli bir konumuz var. Müşterimiz Hamza Bey gelmişler. Çabuk toparlanın.
Oo Hamza Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Buyurun bir toplantı odasına geçin.
Hiç gerek yok. Ben yönetim kuruluyla görüştüm. Şirket olarak Bilalgiller Yatırım A Ş ile çalışmamaya karar verdik. Bilalgiller Yatırım A Ş'nin bizim için yeterli kalifiyede bir şirket olmadığını düşünüyoruz. Protokolü getirin de iptal edelim.
Anlıyorum. Sizin düşünceniz tabii. Siz bilirsiniz. Müşterilerimiz elbette protokolü feshetme hakkına sahiptir. İstemiyorsanız elbette bizimle çalışmazsınız.
Adam bağladı. Bağladı, ağzına bant yapıştırdı. Allah'ım ne oluyor burada? Bir şey yap, bir şey yap sen.
Samet Bey haklı. Stajyer Mustafa'yı çağıralım. Mustafa, Mustafa!
Bilalgiller Yatırım A Ş, Bilalgiller Yatırım A Ş. Efendim İsmail Bey, ben de dansa çalışıyordum.
Gel Mustafa, bu adamı al. Kendisi bizimle çalışmak istemiyor artık. Onu anlaşmayı iptal etmekten vazgeçirene kadar meşhur dansımızı izlet.
Benim ailem Bilalgiller Yatırım A Ş. Onun için ne gerekirse yaparım. Bilalgiller Yatırım A Ş, Bilalgiller Yatırım A Ş. Orayı tam yapamıyorum ama çalışacak çok zamanım olacak. Gel kardeş gel. Seninle çalışmış olalım madem. Bilalgiller Yatırım A Ş.
Adamı bağladı ya. Bak bu adamı bağladı. O stajyeri çağırdı, onu götürdü. İzninizle ben birazcık deliriyorum. Delirdim.
Ma madem delirdin, artık sen de bizden birisin. Eve gidip çocuklarımızı, ailemizi göremiyoruz. Bu şartlarda çalışmak için deli olmak lazım.
<laughs> Tebrikler. Artık sen de bizdensin Samet.
Sağ olasın kardeş. Öyle mi? O zaman biz kimiz arkadaşlar? Geç geç geç. En baş benim. Hadi.
Bilalgiller Yatırım A Ş, Bilalgiller Yatırım A Ş. Aha, A Ş, Sizinle.
Sektörde, sektörde, sektörde.
Dörde, sektörde, sektörde bir numara.
Ee, bu hafta yine çok değerli